İran İslam Cumhuriyeti özellikle son otuz yıldır nükleer programına zaman, para ve kaynak yatırımı yapmaktadır. Çok sayıda yabancı teknik ve istihbarat raporlarının işaret ettiği gibi İran, artık yerli yakıt çevrimi teknolojisine tam anlamıyla hakim bir nükleer eşik devletidir ve nükleer atış vasıtası olarak kullanılabilecek büyük ve giderek daha sofistike hale gelen balistik füze programına sahiptir. İran nükleer programını kısıtlamaya yönelik girişim olan iki bin on beş yılında imzalanan fakat iki bin on sekiz yılı itibarıyla anlamını yitiren kapsamlı ortak eylem planının yeniden canlandırılması ihtimali ise gelinen noktada oldukça daralmıştır. Taraflar, İran nükleer programının kısıtlanmasını sağlayan kapsamlı ortak eylem planının yokluğunda, gerilimin tırmanmaması adına gayri resmi mutabakat arayışındadır. Bu noktada varılacak herhangi bir mutabakatın, İran'ın nükleer faaliyetlerindeki ilerleme göz önüne alındığında, genel resmi değiştirmeyeceğini kaydetmek elzemdir. İran'ın nükleer eşiği aşıp bir nükleer güce dönüşmesinin Türkiye'nin çıkarlarına doğrudan ve dolaylı etkileri olacağı görülmektedir. Türkiye kendini, bölgesinde başta Suudi Arabistan ve İsrail'in dahil olacağı nükleer silahlanma yarışı içerisinde bulabilir. Nükleer İran, bölgede daha agresif ve müdahaleci bir politika benimseyerek bölgedeki istikrarsızlığı artırabilir. Türkiye, nükleer İran karşısında kendini askeri ve stratejik olarak izole edilmiş bulmaz ise Ankara'nın çıkarlarını maksimize edeceği en karlı seçenek, konvansiyonel askeri kapasitesini ve sivil nükleer enerji programını hızlı ve agresif bir biçimde geliştirmesi olacaktır. Nükleer İran'a karşı Batı'nın güvenlik garantilerinin Türkiye'ye sağlanmaması halinde ise Ankara'nın hesaplarının daha karmaşık ve belirsiz bir hal alacağı söylenebilir. İran'ın nükleer faaliyetlerinin geldiği boyut göz önüne alındığında, zamanlama açısından kritik olan bu makalede, İran'ın nükleer eşiği aşıp bir nükleer güce dönüşmesinin Türkiye üzerindeki olası etkileri, bu gelişmeyle karşı karşıya kalan Türkiye'nin seçenekleri ve o seçeneklerden doğan sonuçlar tartışılmıştır.